Evet arkadaşlarım, cümleten merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize sağlık, mutluluk ve afiyet diliyorum. Kimseyi koyamadık onun yerine diyerek söze girelim. Kimin yerine kimseyi koyamadık? Tabii ki Ethereum'un yerine biz madenciler olarak hiçbir coin'i getiremedik, yerleştiremedik, koyamadık. Onun yerine geçmeye çalışan coin var mı? Onu da bilemiyorum. Yani işin açığını konuşmak gerekirse beklentilerimiz farklıydı. Şöyle söylemek lazım. Yani kısa bir süre oldu gerçi ama şu anda Ethereum yerine, Ethereum madenciliğinin yerine geçebilecek bir coin hayal etmek zor. Yani diğer taraftan bakıyorsunuz Dogecoin mesela ASIC cihazlarla kazılıyor. O da Vitalik geçen bir konferansa katıldı. Orada dedi ki işte Dogecoin'in dedi stake'e geçmesi lazım. Proof of Work'ten Proof of Stake sistemine geçmesi gerekiyor dedi. Bununla ilgili de tabii ki neden söyledi, niye söyledi? Bununla ilgili tabii ki kendimce bir düşüncem var. Twitter'da atılan her tweette Dogecoin kullanılması gibi bir durum Elon Musk tarafından düşünülüyor, değerlendiriliyor ve bununla ilgili olarak da Proof of Stake'e geçmenin mantıklı olduğunu söylüyorlar. Yani Proof of Work coin'lere bakıyoruz. İşte benim sevdiğim bir algoritma Ergo algoritması geçtik, Ethereum Classic geçtik, Ethereum W geçtik, Ethereum F, Fair Token geçtik. Hepsini denedik. Çok iyi durumlar yok. İşin açığını konuşmak gerekirse. Peki olur mu? Olur mu? İşte orada bir soru işaretimiz var. Çünkü zaten piyasada berbat bir durumda, berbat bir halde. Bununla ilgili benim bir beklentim var tabii ki mutlaka. Ama şu an için zaten hani merge güncellemesi de yapılırken söylüyorduk 3-4 ay bir şey beklememek lazım diye. O dönemde de işte yıl sonu rallisi olur. İşte kış ayındaki düşüşü geçiririz, dipleri buluruz. Oradan sonra yukarıya doğru hareket ederken biz de coinlerimizi üretip elimizde tutup iyi bir yatırım yapmış oluruz diye kendimce düşünüyordum. Gas sistemi var biliyorsunuz. Bununla ben kazıma devam ediyorum ama memnun muyum? Çok da değilim işin açığını konuşmak gerekirse. Şu anda zaten mine edebilenler birincisi güneş enerji sistemi olanlar, ikincisi rüzgar enerji sistemi olanlar, üçüncüsü de kaçak enerji sistemi olanlar mine edebiliyorlar. Ama diğer arkadaşlar maalesef mine edemiyor. Bazı arkadaşlara bakıyorum bekliyorlar, yani heyecanla bekliyorlar yeni bir coin'in ortaya çıkması ama Ethereum'un yerini alabilecek bir coin, bir algoritma olur mu olmaz mı? Bunu bekleyeceğiz. Ha burada böyle bir sektör, böyle bir piyasa koşulları terk edilir mi? Edilmez bence. Bakın Ethereum Merge gitti. Bir anda Ethereum'un forkları tık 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 diye geldi.
Ethereum W token, yani 112 milyon tane Ethereum W ethereum tutanların cüzdanlarına iletildi. Yani bu şekilde tüm borsalara katıldı. Yani çoğu borsada var Ethereum W. Bu iyi bir şey miydi onlar için bilmiyorum. Ben onu değerlendirmek istemiyorum. Çünkü iyi miydi kötü müydü bilemeyiz. Yani şimdi tarihteki bir padişah iyi miydi kötü müydü onu tahmin etmek çok zor. O yüzden böyle bir hareket tarzı seçtiler. Fiyat bir türlü yukarıya doğru tetiklenemedi. Bunun da sebebi işte o airdroplar. Yani 112 milyon tane coin'i bir anda cüzdanlara verdin. Hatta 5-8 milyonu, yani 5 artı 3 milyonu Amerikalı bir firmanın elinde. O da SEC'e başvurdu. Dedi ki böyle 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 bir coin çıktı. Bana airdrop hediye olarak şu kadar coin geldi. Ben bunları ne yapayım dedi. Twitter'da da bununla ilgili bir anket olmuştu, hatırlarsınız. O ankette de bizler o coinlerin yakılmasını talep etmiştik. Ama şu an beklemede, yani 8 milyon tane Ethereum W token orada beklemede. Ethereum Fair geldi. Burada durum ne? Orada da aynı, yani çok fazla bir getirisi sağlanmıyor. Her gün Whattomine'a bakıyorum ama hiçbir coin daha Ethereum'un yerini alacak gibi de durmuyor, İşin açığını konuşmak gerekirse. Teçhizat malzeme fiyatlarına baktığımız zaman ikinci elde fiyatların düştüğünü gözlemliyorum. Ama beklendiği gibi bir çöküş yok. Yani 2018'de olduğu gibi bir anda çökme gibi bir durum olmadı. Sıfır fiyatları hala yerini koruyor hemen hemen, yani çok fazla bir değişiklik yok. İkinci elde de dediğim gibi yani kademe kademe bir düşüş ben görüyorum. Biraz daha da düşecek gibi de hissediyorum işin açığını konuşmak gerekirse. Kimseye de bu konuda bir tavsiyede bulunamam alın veya satın diye ama bir miktar daha bir düşüş bekliyorum ben. 70 bin liraya 80 bin liraya alınan 3090'lar 12.5'a falan <laughs> ben gördüm yani. Bizim WhatsApp gruplarında gördüm birkaç tane ve şaşırdım yani 12.5'a kadar düşmüş, garantisi devam eden bir kart. Görsem alırdım mutlaka ama tabii ki kaçırdık onu. Gelecekle ilgili projeksiyonum var mı? Evet var. Yani gelecekte mutlaka ve mutlaka bu POW tokenların mutlaka primleneceğini biliyorum. Yükseleceğini düşünüyorum. Fiyat tetiklenmesinin olacağını net olarak biliyorum. Çünkü şu andaki fiyatların hepsi bence dip seviyeler. Ha, dibin dibi var mıdır? Biraz daha düşebilir mi? Düşebilir. Bu coin piyasasında dip ve tavan bilebilmek çok zor. Ha, ben bu nedenle biriktiriyorum. Hala biriktirmeye devam ediyorum. Ha, sizler bunu ne şekilde davranırsınız? O konuda da diyeceğim bir şey yok. Kış geldi. Doğalgazın metreküpü 4.08 lira. Çok pahalı. Elektrik ne kadar? 2.60, 2.59 gibi hesap etmiştik en son. Vergiler vesaire dahil. Şimdi insanlar, geçen kış biz konuşmuştuk bazı arkadaşlarla. Evlerinin odalarına riglerini dağıttılar ve kışı sıcacık geçirdiler. Bu sene de aynısını yapacaklarını ben düşünüyorum. Yani doğalgazı ödeyeceğini bence elektriği ödesin. Elektrik olarak ödesin.
Ha diyeceksin ki ya çok fazla gelir. Ya çok fazla gelebilir, ona bir şey diyemem ama en azından bir miktarda coin gelecek ve muhtemelen işte bu sene bir rally olmasa da, yukarıya doğru fiyatlanma olmasa da Nisan'dan sonra Mayıs Haziran gibi Fed'in ve diğer merkez bankalarının para politikalarını değiştirmesinden sonra coin fiyatlarında da ileriye doğru bir hareket olacak. Çünkü enflasyonu engellemeye çalışırken faizleri çok artırdılar. Bu sefer piyasaları, yani ekonomileri resesyona sokacaklar. İşsizlik vesaire artacak. Enflasyon içerisindeki durgunluk da inanılmaz kötü bir şey. Bunu yıllar önce zaten tabii ki hatırlayamıyoruz ama o tarihleri yaşayanlar iyi bir şekilde bize anlatıyorlar. En kötünün bu olduğunu söylüyorlar. Ona da girmek istemeyeceği için merkez bankalarının bence 2023 yılında zaten para politikalarını değiştireceklerdir. Yeniden genişlemeye başlayacaklardır. Enflasyonu Fed'in politikası %2 civarında tutacağını söylüyor ama bunu başaramayacak. Yani %4, %5 gibi enflasyonlarda devam edecek Amerika. Amerika halkı da buna alışacak. Bizler %100, %130 enflasyonlara 2000'li yıllarda alışmış bir halkız. Ki bizim Türkiye'de son 20 yıla baktığın zaman belki de en az enflasyonun olduğu dönemde açıklanan verilere göre %8 falan. Şu an Amerika'da resmi rakamlar %8. Tabii bu gerçek midir değil midir onu ben çok iyi bilmiyorum. Ama devlet politikaları genelde çok doğruyu söylemezler. Seçim var. Seçim önü ne olur ne biter? Fed işte 2 gün sonra bir toplantı yapacak. Orada faiz kararını açıklayacak. Bunların hepsini izleyeceğiz, göreceğiz. Ama madencilikle ilgili evin dediğim gibi odalarına riglerinizi dağıtırsanız en azından hem coin elde etmiş olursunuz hem de doğalgaz ödeyeceğinize elektrik ödersiniz. Bunun hesaplamasını, kitaplamasını da sizlerin yapması gerekiyor. Ben bu konuda bir şey söyleyemem ama geçen yıl normal bir 3+1 evde doğalgaz aylık tutarı normal işte kullanımda 1,5 falan geliyorsa artık bu sene 4'e falan gelecek, yani 4000 lira falan gelecek. Madem öyleyse ben 4000 liraya işte riglerimi çalıştırırım, elektriği öderim gibi bir pozisyona ben girerdim sizlerin yerinde olsam. Ha kendim de yapacak mıyım? Tabii ki yapacağım kendi evimde. Riglerimi odalara dağıtıp oralarda işte ısınmayı sağlayacağız. Doğrusu da bu bence. Ama tabii ki bunların hepsini sizler değerlendirirsiniz. Kışı sıcacık geçirmek için bence evinizin odalarına riglerinizi dağıtın. 2025'e kadar beklentim çok yüksek. Yani bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Geçmişteki döngüleri Analiz edip geleceğe doğru bir fiyat performans durumunu ortaya koyacağım. Bitcoin fiyatı ne olur? Ethereum fiyatı ne olabilir? Altcoin'lerin fiyatları ne olabilir? Bunların hepsini kendimce tasvir edeceğim. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmaksızın. Bir dönemdir de uzaktık sizden. Bunun sebebi de sizler de çok iyi biliyorsunuz. Yani ne anlatacağız? Bir gelişen bir şey yok. Değişen bir durum yok. Ne anlatacağız? Yani burada video çekip işte videom izlensin diye saçma salak başlıklar atıp bir şeyler yapmanın da mantığı yok. Çoğu arkadaş da ya video çek abi konuşalım muhabbet edelim falan filan dedikleri için de artık bu videoyu da yapma gereksinimi duydum. Artık videolarımız daha az gelebilir. Biz buradayız. Kaybolmadık bir yere. Madencilik konusunda, mining konusunda hala takipteyiz. İnceliyoruz, bakıyoruz. Herhangi bir gelişme olursa da hemen sizlere de bilgi vereceğimi buradan bildiriyorum. Şu an için dediğim gibi gelişen bir durum yok. O yüzden bu kadar olsun bu videomuzda. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı bol bereketli kazançlarınız olsun. Bay bay.